Merhabalar efendim. Sağlıklı Hayat programından hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bugün de gündemde olan, bizleri gerçekten rahatsız eden, problem yaşadığımız konularda, sağlık sorunlarında çözüm yolları konusunda bizlere rehberlik edecek olan Herbalist İbrahim Gökçek Beyefendi ile birlikteyiz. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler siz.
Çok teşekkür ediyorum. Gündemde olan sağlık sorunları dedik. Tabii neden gündemde dedik? Gıdalarımızın bozulmasıyla, yapay gıdalar, gıdalardaki katkı maddeleri, renklendiricilerdeki problemler dolayısıyla tabii ki sindirim sistemimiz iflas ediyor ve doğadan uzaklaşmanın faturası da oldukça ağır oluyor.
Evet.
Ve yine çözüm doğada. Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu güzel doğamızda, vermiş olduğu şifalı bitkilerimizde yine çözüm. Ama tabii biz uzaklaştığımız için yıllardır artık ilaçlar, torba torba ilaçlar kullandığımız için doğadaki şifadan bir haber durumdayız. Sizin gibi uzmanlarımız sayesinde böyle güzel kitaplarla, eserlerle, böyle güzel ürünleri gündeme getirerek inşallah doğaya dönüşü tekrar sağlayacağız. Evet, öncelikle tabii efendim İbrahim Gökçek Beyefendi yaptığı çalışmalarla gündeme getiriyor bitkileri ve ürünleri de var. İnşallah az sonra ürünlerden de bahsedeceğiz ama bugün açılışta da söylediğimiz gibi sindirim sistemimiz iflas etmek üzere. Belki bir gastrit problemi sizde de vardır, belki ülsersiniz, belki yavaş yavaş mide sinyal veriyor ama farkında değilsiniz. Bugün bu problemleri konuşacağız. Tabii ki en önemli sebebi evlerimizde ıspanağın pişmemesi ya da çocuklarımızı götürüp bir hemen hamburger yedirivermemiz. Tabii bunlar kendi elimizle kendimize yaptığımız büyük hasarlar ve çözüm yolları yine doğada dedik ve hemen İbrahim Bey'e dönmek istiyorum. Evet, midemiz hastalanıyor. Kendi cebimizden akıttığımız paralarla yine kendimizi hasta ediyoruz. Çözüm nerede efendim? Hemen size soralım.
Evet. Gastrit bilindiği gibi mide mukozasının iltihaplanması. Mide mukozasındaki iltihap neden olur? Genellikle Helicobacter pylori isimli bakteri %80 midede iltihaba sebep olur. %20 de virüs, mantar veya hepsi birlikte. Peki bu nasıl ortaya çıkıyor? Yanlış beslenme nedeniyle kişi sürekli yanlış beslene beslene, işte alkolü söylememize gerek yok.
Sigara, alkol zaten evet gündemde.
Tahribatı çok büyük, sigara çok biliniyor. Tatlı, eskiden tatlandırıcı olarak şurup kullanılır çeşit çeşit. Günümüzde şeker pancarından elde edilen şeker zararlı. Fakat bir de son zamanlarda moda olan mısırdan elde edilen şeker var.
Evet, evet.
Mısır nişastasına katılan evet özel bir enzim mısır nişastasını şekere dönüştürüyor.
Glikoz şurubu, evet.
Bu bildiğimiz günümüzde kullanılan şeker pancarından elde edilen şekerden çok çok daha zararlı. Yani normal şeker zararlı, tamam mideye, bağırsaklara zarar veriyor, kemik erimesine sebep oluyor vesaire. Bağırsaktaki zararlı bakteri ve mantarları besliyor.
Fakat NBŞ dediğimiz nişasta bazlı şeker günümüzde birçok firma, Türkiye'de kotası da %15, yani çok yüksek oranda tüketiliyor. Milyonlarca ton üretiliyor.
Evet, özellikle bu gofretlerde çok sık kullanılıyor. Çocuklarımızı sevindirmek için aldığımız gofreti sürekli yediğinde bakıyoruz ki çocuk gastrit olmuş. Ya da bakıyoruz ki midesi ülser olmuş.
Evet, yani çok yanlış.
Yaş sınırı da indi.
Yaşlıdır, evet.
Evet.
Küçük çocuklar da yani gastrit var çocuğumun, ülseri var diyor aileler, şaşırıp kalıyor yani küçük yaşta.
Evet. Evet.
Neden? Çünkü bisküvitte, gofrette, jelibonda, çikolatada, her şeyde NBŞ var.
Evet.
Avrupa'da, Amerika'da artık buna %1 gibi, %0,5 gibi kota kondu.
Kota uygulandı. Evet.
Normal pancardan elde edilen şekerin %50 glikoz, %50 fruktoz içerir. Nişastadan, yani mısırdan elde edilen NBŞ'li şekerse %80 fruktoz, %20 glikoz.
Evet.
Yani yüksek oranda fruktoz var. Ve doğal değil.
İçeriyor.
Doğal olmadığı için bünyemiz bunu kabul etmiyor.
Evet.
Mide ve bağırsaklara zarar veriyor. Bir, karaciğerde yağlanma sebep oluyor. Karaciğer zamanla iflas edebilir. Pankreasta yağlanma sebep oluyor. Kronik böbrek yetmezliğine sebep olabiliyor.
Bir anda pankreas kanseri olmuyoruz aslında.
Damarlarda tabii.
Hani bir anda pankreas kanseri oldu bu çocuk ama nasıl oldu? Yani yılların birikimiyle değil mi?
Tabii.
Yıllarca bu ürünler alına alına, tabii ki bir gofret yediğimizde ya da bir çikolata yediğimizde bu başımıza gelmiyor. İbrahim Bey'in de çok güzel anlattığı gibi bu ürünlerin vermiş olduğu etki yılların birikimiyle bir anda çocuğumuz bakıyoruz Allah korusun bir pankreas kanseri. Bu nasıl oldu diyoruz.
Evet.
Dediğiniz gibi çok